Değerli takipçilerim merhabalar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Korona sonrası cami ibadeti nasıl olacak, nasıl olmalı? Bunun üzerine sizlerle bu videoyu yapmış oluyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi dokuz Mayıs Cuma günü Cuma namazıyla birlikte şartları uygun camilerden başlayarak camilerimizi ibadete açıyoruz. Cemaatle namazı yine kurallar içinde ifa edeceğiz. Bir süre öğlen ve ikindi namazları cemaatle kılınacak. Açıklamasının ardından gözler Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve Sağlık Bakanlığı'na çevrildi. Tabii camilerin açılmasında sağlık kurallarının büyük önem arz ettiği apaçık. Ee, Hürriyet gazetesinden Zeynep Bilgehan Hanım'ın yirmi bir Mayıs iki bin yirmi günkü haberinde Hürriyet Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Mehmet Ceyhan'ın sekiz kural önerisi geçmekte. Bu haber üzerine değerli arkadaşlar bu videomuzu hazırladık. Bu sekiz kural nedir Mehmet Ceyhan'a göre? Bunları bir değerlendirelim. Ondan sonra bizim e, nasıl tedbirler alınacağına yönelik e, düşüncelerimizi sizlere aktaralım. Mehmet Ceyhan hocamız şöyle diyor. Bir, kişiler sadece elinin yüzünün geleceği yer için bir bez parçası kullanabilir ya da kendi seccadesini getirebilir ama bunların namazdan sonra altmış derecede yıkanması ya da atılması gerekiyor. Birinci tedbir bu. İki, camiye girenlerin ateşi ölçülmeli, öksürük ve hapşırık gibi belirtilere de dikkat edilmeli. Üç, sosyal mesafeye her an dikkat edilmeli. Dört, camilerde klima kullanılmaması, doğal yolla havalandırılması uygun olur. Klima açılacaksa kişiler arasındaki mesafenin en az iki metreye çıkarılması gerekir. Beş, konuşmayla virüsün bulaş imkanı artacağından herkeste maske olmalı. Duaların yüksek sesle değil, içten okunması lazım. Konuşmak virüsün bulaş imkanını on kat artırıyor. Öksürük ve hapşırmak bin kat artırıyor. Konuşmanın tonu da önemli. Yüksek sesle konuşunca bulaş imkanı daha da artıyor. Dua ve tekbirlerin mümkün olduğunca sessiz, hatta hiç konuşmadan nefes alıp vererek içten yapılması gerekir diye bu önerileri sunuyor e, Sayın e, Doktorumuz Mehmet Ceyhan. Ve devamla imamların da hastalığı bulaştırma riski var. Cemaatle araya mesafe bırakmaları lazım diyor.
Yedinci madde olarak da, öneri olarak da maskeyle vaaz ve Kur'an okuması kolay olmayabilir. İmamın olduğu yere şeffaf, fiziksel bariyer konabilir veya yüz siperliklerinden kullanıp alçak ses sorunu içinde mikrofon kullanılabilir. Ve sekizinci son önerisi şöyle doktorumuzun: cami içlerindeki Kur'an kursları okul gibi değerlendirilmeli ve açılmamalıdır. Bu sekiz öneriyi e, Hürriyet Bilim Kurulu üyesi, televizyonlardan da tanıttığı, tanıdığınız e, Mehmet Ceyhan, evet Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı açıklıyor değerli takipçilerim. Şimdi değerli takipçilerim, bu öneriler çerçevesinde tabii bir sağlık adamı olarak bunu açıklaması, dolayısıyla topu Diyanet'e atması demektir. Peki neler olabilir? Bu konuda bizim görüşümüz ne? Buradan neler çıkarabiliriz? Gözlemlediğimiz kadarıyla Diyanet İşleri Başkanlığı'nın şu tedbirleri alması olasıdır. Bu öneriler kapsamında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yeni tedbirler alarak camilere ibadet için gelecek olan cemaatin uyması gereken kuralları belirleyeceği de öngörülüyor. Bunlar bize göre bir, havaların sıcak oluşu düşünülerek ilk planda riski azaltmak için özellikle vakit namazlarının cami bahçeleri veya avlularında kılınması olarak düşünülebilir arkadaşlar. İkinci olarak da şunu düşünüyoruz. Cami girişlerinde gelen cemaatin ateşinin ölçülerek içeriye alınması. Bu cami avlusu da olabilir, cami girişi de olabilir. Ve cami avlu girişlerine konacak dezenfektanlarla ellerin temizlenmesi sonrası içeriye alınması. Bu belediye başkanlıkları tarafından sağlanabilecek bir şey. Çeşitli yerlere, yerlerde de bunu görüyoruz sokak başlarında. üç. Maskesiz cami içine alınmaması. Evet, cemaatin maskesiz cami içine alınmaması. Bu da bir tedbir olarak düşünülebilir. Ve dördüncü madde olarak bu kapsamda evlerden her bireyin kendisine ait seccadeyle gelmesi. Biraz önce hatırlayın, Mehmet Bey'in de tavsiyesi şuydu, Profesör Doktor Mehmet Uzun'un, atılabilir seccade, yani bir kez kullanılıp atılabilir seccade söylüyordu o. Bu kapsamda tabii ki bu da olabilir veya herkes kendi seccadesini getirerek onu tekrar yıkaması, yıkadıktan sonra kullanması gibi bir tedbir de düşünülebilir. Ve beşinci olarak camide kalış süresinin azami kısa tutulması. Bu da bir tedbir olarak alınabilir değerli takipçilerim. Niye? Çünkü ne kadar uzun kalınsa oradaki bulaş ortamının o kadar teneffüs edilmesi söz konusu. Ve altıncı olarak da cemaat arasında sosyal mesafeye dikkat edilerek saf tutulması. Bu zaten en çok konuşulan, söylenilen hususlardan. Ve yedinci, namaz sonrası musafaha yapma alışkanlığına son verilmesi. Biliyorsunuz arkadaşlar, namazdan sonra musafaha yani tokalaşma yapılıyor camilerde genellikle tanıdıklar veya cami cemaati imamla beraber. Bu da hem bayram namazlarında daha çok oluyor ama bunun dışında da camide farz namazlardan sonra, e, namaz bittikten sonra yaşanıyor. Bunun da e, yapılmaması yönünde kararlar e, alınabilir diye düşünüyoruz. Ve sekizinci madde olarak da cami avlularında bulunan çay ocaklarının kapalı tutulması. Anadolu'da çoğu caminin bahçesinde çay ocakları var. Bunlar camiye gelir getirsin diye e, cemaat namazdan sonra burada e, oturmakta, çay içmekte, sosyalleşmekte ve muhabbet etmekte. Büyük ihtimalle bu cami avlularında bulunan çay ocaklarının da kapalı tutulacağını düşünüyoruz. Ve dokuzuncu madde olarak da namaz sonrası avluda toplu sohbet ortamlarının önlenmesi. Ee, hemen hemen birçok camide bu çay ocağı dışında bahçede banklar var, oturma yerleri ve masalar var. Burada namaz sonrası insanlar sosyalleşmekte ve e, muhabbet etmekte. Bunun da yasaklanması gelebilir değerli takipçilerim. Ve onuncu madde olarak da şunu düşünüyorum şahsen. Namaz öncesi vaaz verilecekse İmam Efendi'nin şeffaf bir bölme arkasından mikrofonla ve maskeyle vaaz vermesi şeklinde önlemlerin geleceğini kanal olarak düşünüyoruz. Değerli takipçilerim, önümüzdeki günlerde Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu minval üzere, tabi bu daha genişletilmiş veya daha bizim göremediğimiz noktalar, hususlar olabilir. Bu minvalde e, kararlarını vereceğini düşünüyoruz. E, bu duygularla camilerde ibadet etmeyi bekleyen tüm Müslümanlara bir an evvel camilerine kavuşmalarını ve sıhhatli bir ömür geçirmelerini kanalımız adına diliyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızdan ayrılmayın. Kanalımızı değişik videolarıyla beraber izlemeye devam edin. Hepinize sevgiler sunuyorum, saygılar sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.